Kayısı cenneti Malatya ihracatta Türkiye'ye büyük bir gurur yaşatıyor. Geçen sezon üretilen seksen yedi bin üç yüz kırk ton kuru kayısının ihracatından üç yüz doksan yedi milyon altı yüz on dört bin dolar gelir elde edildi. Malatya Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Tahir Kalaycıoğlu, yapılan ihracatlarla elde edilen rakamların yeterli olmadığını, kayısıyı daha da ileriye taşımayı hedeflediklerini söyledi.
İhracat bayağında seksen yedi bin ton gibi bir rakam söyleyebilirim. Bu malın girdi, dolar bazında da girdisi üç yüz doksan yedi milyon dolara tekamül etmektedir. Bu rakamlar bizleri sevindiriyor. Bir ve bir yıllık e, kayısı iş çekirdeğinden bahsetmek istiyorum. Bu da bir yıl içerisinde yirmi milyon dolar gibi bir girdiye sahip olmuşuz. Bu da on yedi bin ton iş çekirdeğin e, tekamül ediyor. Bunlar da bizi sevindirici bir olay diye düşünüyoruz. Bunlar bize yeter mi? Yetmez. Daha da iyi yerlere kayısımızı taşımak istiyoruz.
Kalaycıoğlu üretimde ve ihracatta ulaşılan bu rakama kayısı üreticisinin almış olduğu teşviklerin katkısına dikkat çekti.
Geçen yılın en büyük etkenlerinden biri de e, hükümetimizin bize vermiş olduğu, Malatya'ya vermiş olduğu kayısı desteğiydi. Bu da soğukların ve donların e, olmasından mütevellit doksan beş trilyona yakın bir parayı e, Malatya'mıza, çiftçimize, e, hükümetimiz, devletimiz verdiler. Bu da e, kayısı piyasasının ayakta durmasını sağladı. Eğer bu doksan beş trilyonu baz alacak olursak aşağı yukarı yirmi ve yirmi iki bin tona tekamül etmiş bir rakam. Bunu da satmadan yerinde tutmuş oluyoruz. Bu da bizi sevindiriyor.
Malatya'dan başta Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Orta Avrupa ülkeleri olmak üzere toplam yüz otuz dört ülkeye kuru kayısı ihracatı yapılıyor.